Terörle mücadeleye önemli bir katkı sağlayan ve Baykar tarafından yüzde yüz yerli olarak imal edilen Bayraktar Mini İHA'ların V üç serisi de artık T S K envanterine girdi. Haberi resmi Twitter hesabından duyuran Baykar, aynı paylaşımda yeni nesil mini İHA'nın görüntülerini de yayınladı. Görüntülerde bir çantada taşınan mini İHA, parçaları birleştirildikten sonra göreve çıkıyor. Mini İHA V üç, gökyüzünden kaydettiği görüntüleri anlık olarak ekrana aktarıyor. İzmit Hızır Reis Ortaokulu benzerine pek rastlamadığımız uygulamalar gerçekleştiriyor. Okulda Türk Hava Kurumu ve Milli Eğitim Bakanlığı protokollerine uygun şekilde iki bin on iki yılından itibaren Havacılık Kulübü adı altında çeşitli etkinlikler düzenleniyor. Okulda ders dışı zamanlarda geri dönüşüm malzemeleri kullanarak hava araçları tasarlayan öğrenciler için sivil ve askeri havalimanları ile havacılık müzelerine de geziler düzenleniyor. Erasmus projesinde hibe almaya hak kazanan okul, öğrencilerini Airbus'un Madrid'deki fabrikasına götürdü. Öğrenciler aynı zamanda Mayıs ve Temmuz aylarında Almanya'yı da ziyaret edecek. Münih'te çeşitli faaliyetler gerçekleştirecek olan İzmit Hızır Reis Ortaokulu öğrencileri Airbus'un Hamburg fabrikasını da görme fırsatı yakalayacak. Lufthansa Hava Yolları İzmir'den Münih seferlerine başladı. Geçtiğimiz Ekim ayında Türkiye'ye uçuşlarının altmışıncı yılını kutlayan Lufthansa, haftanın her günü İzmir ve Münih arasında karşılıklı direkt seferler gerçekleştirecek. Böylece İzmir'i Münih üzerinden de dünyaya bağlamış olacak. Avrupalı Airbus'un uçak taşıyan uçak diye bilinen en büyük nakliye uçağı Beluga X L son montaj hattına girdi. İlk uçuşunu iki bin on sekizde yapması planlanan Super Beluga X L, bin dokuz yüz doksan altı yılından bu yana hizmet veren A üç yüz altı yüz S T'nin yerini alacak. Amerikalı imalatçı Boeing'in yedi yüz otuz yedi MAX ailesinin motorları güçlendirilmiş en büyük modeli olan yedi yüz otuz yedi MAX dokuz ilk uçuşunu yaptı. Seattle'daki tesislerden havalanan MAX dokuzun önümüzdeki yıl hizmete girmesi bekleniyor. Bugüne kadar dört yüz on sekiz adet sipariş alan MAX dokuz, pazarda Airbus'un A üç yüz yirmi bir neo modeliyle rekabet edecek.